Bak bizim çiçek ya- yavaşlatıyor çocuğu. Şeye de oturdu. Öldü bu arada. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Şöyle. Tutuştur da koydum kanka buna. Bunu öldürmemek için hiçbir sebebimiz yok. Benim tutuşturma gitti o. Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte destekte Zyra oynayacağız. Vallahi bir invade denedi karşı takım. O yüzden can ve mana <laughs> durumu bu şekilde. Ama sıkıntı yok. Atlattık invade'i. Ee, Zyra oynayacağız alt koridorda. Ürünlerden bahsedecek olursam Sihirli Yıldız, Mana Akışı Yüzüğü, Yücelik, Kızart, Mükemmel Avcı ve Belden Aşağı olarak girdik. Şöyle hemen bir bizim çiçeği aktif edelim şöyle çocuk için. İnşallah bizim çiçek almaz şey lan. Güzelce yardım ettik bu arada. Ee, çok fazla şey gördüm ya. Birkaç kere gördüm bunu. Zyra e, şeyde Zyra gördüm. Ormanda Zyra oynuyorlardı, onu gördüm. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse ormanda bir Zyra denerim. Morgana denedim bu arada, çok güzel oldu. Morgana'yı izlemenizi tavsiye ederim. Çok fenasal bir e, pettingi var. Zyra'yı da görmek isterseniz söyleyebilirsiniz. Yani yorumlarda da belirtebilirsiniz. Beğeni de atabilirsiniz. Ben onu ona göre anlarım zaten sizin ne istediğinizi. Şimdi lane'e bir e, odaklanalım bakalım. Çocuk çok yakın oynuyor ama biz ikinci level olduk. Şöyle aslında bir dakika odaklanamadım oyuna, biliyor musun? Bir dakika. Yeteneğimizi geçirip aynı zamanda rakibe yetenek tutturursak bu şekilde tutsaydı o gösterecektim. Bak bizim çiçek ya- yavaşlatıyor çocuğu. Şeye de oturdu. Öldü bu arada. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Şöyle tutuştur da koydum kanka buna. Bunu öldürmemek için hiçbir sebebimiz yok. Benim tutuşturma gitti o. Çok güzel. Yani Swain'in yaptığı hatayı gördünüz mü bilmiyorum ama efsane oldu. Şu an kim gelirse keserek buradan plate zorlayacağız. Çünkü ee, top kulesi ile mid kulesi zırhlı oluyor ama bizimkinin zırhı olmuyor. Bot kulesinin zırhı olmuyor. Gördüğünüz gibi seksen beş zırhı var. Şu an altmış beşe düştü mesela. Ama mesela top kulesinin zırhı on beş. Niye on beş lan? O nasıl bir matematikti kanka? Ama zorlarsan seni keserim, biliyor musun? Biraz çiçeklerime yakın oynamak istedim de neyse, flash'ımı atıp çıkacağım buradan ya. Çiçeklerime biraz daha yakın olsaydı onu öldürürdüm. Güzel. Flash'ımızdan olduk. Ya kulenin zırhı, zırhına falan bakarken gittik. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Toparlarız şimdi. Swain agresif oynuyor ama öldü. Ölmedi mi? Şansa bak. Geri çık geri.
Kanka burada Jhin öldü. Güzel. Bizim çocuğu çok güzel timingle gelip kurtardık. Efsane oldu burası. Çocuk e, şey yapmasın diye şöyle benim otu çıkartacağım şuraya. Otumu çıkarayım ki lane itmesin diyeceğim ama çocuk bizim <laughs> çocuk şey ölüyor. Minyonlar ölüyor. <laughs> Neyse. E, burayı itelim.
Hazır ol.
Öldü. Bu kadar basit. Oğlum ne yapıyorsun? Lan adamı niye bıraktın? Ben ona bıraktım, o bana bıraktı. Neyse. Koridora gidelim bari. Şu an onların bizim üstümüze gelmesini sağlamamız gerekiyor ya. Yoksa böyle kule altında bu adamları kesecek durumumuz yok. Zaten hani ben tank değilim. Zaten A D C zaten tank değil. O yüzden ya gank bekleyip üstümüze çekeceğiz adamları ya da onların üstümüze gelmesini sağlayacağız. İkisini de tercih etmeyip tahsildar satın alınabilir dedi. Base'e gidiyoruz. Tamam. Swain çok bir şey gösteremedi, zaten ölüyorlar. Ee, ama ulti açıp uzun e, savaşa girerse ulti açtığında sıkıntıya gireriz. Bizim şey almamız gerekiyor. Bilinmezlik küresi. <clears throat> Aha ben çok gerideyim. Bu ölür mü? Öldü de.
Aldıkça
Benim çocuk kesti onu da. Tamam. Mid'e bakalım. Şurada bir totem var. Ay parasını alamadım.
ayak basılmamış yollarda yürü.
Nereye gitti o? Güzel. Valla vurabildim mi bilmiyorum ama asistimizi almışız. Gidelim. Graves bota gitmek istiyor. Yo, Graves ejder'e gitmek istiyor. Ben bir tane şuraya şey bırakacağım. Bir tane de şuraya şey bırakıp tanklamasını sağlayacağım.
Daha görecek çok şey.
Çok güzel. Bunu yapmam gerekiyordu ya. Bunu yapmam gerekiyordu. Flash'a gerek yoktu. Ama flash atmasam yakalayamıyordum. Karşı ormanı şöyle ele geçirdik. Hemen buradan şunları alalım. Şöyle yardımcı olsunlar sana kanka. Ben de base'ime gideyim artık. Bakayım ne vurduk. Güzel vurduk ya. Az vurmadık. Ultim var. Oo, herkes burada. Hepsi burada abi. Buraya yapacağım bir şey yok benim. Bizim C E O'nun helvasını yeriz oradan anca.
Orman
Bundan shutdown alır mıyım? Bana kalmadı. Tamam, ölmedim de. Şöyle sen de ben alayım. Of, on numara. on numara, on numara plays burada güzel taşıdık. Güzel oldu burası. Hemen base atalım. Hatta base atmayacağım ya ben burada. Teleport var mı çocuğun? Yok ama ultisi var. on yedi saniyeyi ben burayı yok ederim ya. Pantheon direkt ulti atacak buraya. Bunu alalım. Parası gelir bana, vurdum. Nasıl elli gold veriyorsun kanka ya? Vurdum ya. Bir de ben ittirdim burayı. Ah, ben biliyordum abi. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını abi. Swain burada ölecek büyük ihtimalle. Çekebilirsin beni. Çekmedim. Çektin. Çok güzel. Ee, Graves onu öldürecek zaten.
Biraz bekle.
Asist bile alamadım. Ee, Pantheon gelmiş ama. Şöyle çok güzel bir ul- şey attım. E'yi güzel attım da. Ay bir ultim gelse var ya neler yapacağım da. Ultim gelse neler yapacağım da. Neyse en azından ikisini aldık. Zaten her türlü ölüyormuşuz. Pantheon kafamıza ulti attı.
Daha görecek çok şey.
Bunu alabiliriz ha.
Hadi biraz.
Gel.
Biraz bekle.
Benim çiçekler falan var. Hiç totem kontrol etmedik ama. Tamam.
Ölüm
Valla bir anda baron çözdük ha.
canlar. Görünüş bazen aldatıcı.
Hmm. Yani arkada iki kişiyi bir canlı bıraktım. Burada bunu öldürdüm. Ama yok. Bence Swain'in aldığı item çok saçma ya. Gereksiz bir item.
Adımlarını dikkatli at.
Şu an Caitlyn de gözüm. Caitlyn'i korumak için duruyorum. Kutu basayım.
Şu an bekletiyorum yeteneklerimi. Çok güzel. Ben ee, Pantheon'dayım. Sadece Pantheon'dayım. Pantheon'u sisten çıkartmadım. Bir dakika, ben ölüyorum lan. Lan oğlum böcekler vurmayın lan.
Salana
Pantheon'da kaldım. Pantheon yere inemedi. Çok güzel. Aa, yeme onu. Evet. Çok tatlı oldu. Ben orada Pantheon'a bakmayıp öbür tarafa gitseydim. Abi kaçalım buradan. İkimiz de ultiye ölürüz.
ayak basılmamış yollarda yürü.
Oha, Doge'a bak. Doge'a bak.
Canlan.
Adam şifa dodge'unu gördün mü adamın? Öldü. Bam. <laughs>
Dikenler.
Oyna.
Hazır ol.
Yakaladım onu. Ulaşma gerek yoktu aslında da. Ne yaptın lan?
Biraz bekle.
Ölmedi. Oha! Tristan hasarına bak. Sağlam vurdu ha. Kuleler gitti.
Daha geri.
Dur şuradan itemimi alalım. Bekleyeceğim ya parayı.
Az kaldı. Hadi yürüme.
Ne oldu orada bilmiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.